Geçmişte olanların daha iyi olduğunu, şimdinin ise yeterince iyi olmadığını düşünüyorsundur. Yaşadığının sana tat vermediği fikrindesin. Hayatındaki kadın figürleriyle ve geçmişinle ilgili problemler yaşıyorsundur. Pankreas ve cinsel salgı bezlerinle alakalı rahatsızlıklar oluşmuştur ya da oluşması yüksek ihtimaldir. Aynen kelimesini sık sık kullanıyorsan geçmişin tekrar etmesini istiyorsundur. Üretkenlik yeteneğini az kullanıp taklit etmeyi tercih ediyor, onaylanmaya ihtiyaç duyuyorsundur. Tekrar çemberinden çıkmak istemeyenler bu kelimeyi çok sık kullanırlar. Özellikle bedenin arka kısmında ya da sol tarafındaki organla ilgili rahatsızlıklar yaşaman muhtemeldir. Kesinlikle kelimesini sık sık kullanıyorsan hayatında sertlik ve keskinliklere ihtiyaç duyuyorsundur. Mükemmeliyetçiliğin bir sığlık olduğunu henüz fark etmemişsindir. Olanın en iyisi olduğunu öğrenme yolunda henüz ilerliyor, hayatın sana sert ve gaddar davrandığını düşünüyorsundur. Safra kesesi, boyun ve kas tutulmaları ve dizle ilgili sorunları hayatına çekme potansiyelini taşıyorsundur. En kelimesini sık kullanıyorsan bir hali çoğaltmak, rekabet etmek, etrafındakilerle didişmek, diğerlerini geçmek, önde olmak, gözde olmak ve onaylanır olmak istiyorsundur. Kendini yetersiz buluyor, bunu da kendinden gizlemeye çalışıyorsundur. En iyisi olmalıyım, en güzelini yapmalıyım, en büyüğü, en güçlüsü, en iyisi gibi ifadeler mütevazılıktan uzaklaştırır, kibri arttırır. Bunun arkasında kendini küçük ve eksik görme duygusu yatar. Başarı senin için kendini kanıtlama, ispat etme aracıdır. Özellikle mide yanmaları, rahatsızlıkları bu kelime frekansından yayılan kontrol enerjisinden kaynaklanır. Hiç kelimesini sıklıkla kullanıyorsan temelde çokluğu ve yokluğu yaratmak istiyorsundur. Yeri gelmişken konuyla ilgili bir hikaye anlatmak isterim. Günün birinde Nasrettin Hoca'ya iki adam gelir. Biri diğerinden şikayetçidir. Şikayetçi kişi yanındakine yardım ettiğini ancak bunun karşılığında kendisine söz verdiği şeyi bir türlü alamadığını söyler. Yanındaki adam boynu bükük, mahcup bir halde durmaktadır. Ağzını bile açmaz. Hoca şikayetleri yeterince dinledikten sonra suskun adama döner. Sana yaptığı yardımlara karşılık bu adama ne söz verdin diye sorar. Adam hiç der. Bunun üzerine Nasrettin Hoca şikayetçiye doğru mu diye sorar. Doğru der adam da. Bana söz verdi, hiçi vermedi.
Hoca halının ucunu kaldırır ve şunun altındakini al der şikayetçi adama. Adam söyleneni yapar ve elini uzatır ancak halının altında bir şey yoktur. Elinde ne var diye sorar hocaya. Hiç diye karşılık verir. Hoca cevabı yapıştırır. İşte şimdi hiçini aldın. Helalleşin ve gidin. Kısaca hiçlik bir yokluk enerjisidir. Hep kelimesini sıkça kullanıyorsan hayatında tekrarları ve duraganlığı sürdürmek istiyorsundur. Rutin bir hayatın vardır. Bu ifadenin kullanıldığı alanda rutinleşme vardır. Rutinleşmenin olduğu yerde ise tatsızlık ve sıradanlık olur. Hep beraber olalım dediğin bir ilişki ayrıldıktan sonra bile geride bıraktığı tortularıyla ya da izleriyle diğer ilişkide devam eder. Çünkü beraberlik henüz bitmemiştir ve hep devam ediyordur. Ailenin hep bir arada olmasını istediğini ifade ettiğinde sana zarar verdiklerini gördüğünde bile onları hayatından çıkaramazsın. Çünkü hep bir arada olmayı ifadenle onaylamışsındır. Hepsi ve hepimiz kelimelerinde de çoğaltmaya, çoğulculuğa ihtiyaç duyduğunun izleri vardır. Ama kelimesini sık kullanıyorsan içeride itirazcısındır. İçindeki ben bilirim diyen tarafını susturamıyorsundur. Bildiklerin seni yönettiği için yeniliklere ve almaya kapalısındır. Sunulanı alamadığın için eski olanı da bırakamıyorsundur. Kabızlık ve bağırsak problemi yaşaman muhtemeldir. Hemen, hadi, çabuk. Bu kelimeleri sıkça kullanıyorsan atman gereken adımları geciktirdiğini ya da oyalandığını düşünüyorsundur. Bu konuda şuur altın haklıdır. Sadece oyalandığın konumun ne olduğunu göremediğin için farklı alanlarda aceleci davranıp kendini yavaşlatıyorsundur. Tembellik yaptığın alanları bulup ilerlemeye karar verene kadar bu kelimeleri sıkça kullanarak acele ediyormuş gibi yapmaya devam ederek rol yaparsın. Bu yapıdaki insanların bedenlerinde özellikle kalple ilgili rahatsızlıkların oluşması muhtemeldir. Yok kelimesini sık kullanıyorsan hayatında bir şeyin yokluğunu çağırıyorsundur. Çoğu zaman alamıyor, almaya direniyor, hatta almayı küçük görüyor da olabilirsin. Asla kelimesini sık sık kullanıyorsan kendini asla yapmaman gerekenleri davet ediyorsundur. Asla gitmem, asla yapmam dediklerin asıl yapman gerekenleri hatırlaman içindir. Asıl yapman gerekenlerden kaçamayacaksın. Arkadaşların arasında her kim asla evlenmem diyorsa önce onun düğüne gideceksin demektir. Asla kelimesini sık kullananların dizlerinde ve boyunlarında çökme, eğilememekten dolayı rahatsızlıklar oluşur. Ayrıca safra kesesi sıkıntıları da yaşanır.
Daha kelimesini sık sık kullanıyorsan içinde bir doyumsuzluk üretiyorsundur. Olanla yetinemiyorsun, olanın yetemeyeceğini sanıyorsundur. Kendini yetersiz ve eksik hissettiğin için sana ne verilirse verilsin, ne sunulursa sunulsun istediğin hedefle buluşamayacağını düşünüyorsundur. Dolayısıyla nefes daralması, timus sıkışması, kilo problemi, doyumsuzluk ve hormon dengesizlikleri oluşması muhtemeldir. Ayrıca hırs ve egonun negatif yönde artmasını sağlamak istiyorsundur. Bilmiyorum kelimesini sık kullanıyorsan bilmediğini bilmeye ve yeniye kapalısındır. Eskiye bağımlılık halinde sık kullanılan bir kelimedir. Öğrenmenin ve bilinçlenmenin önündeki en büyük engellerden biridir. Yeter. Bir alanda bir şeyi noktalamak, bitirmek, sonlandırmak için kullanılan bir kelimedir ve hayatında bir alandaki akışı bir anda durdurabilir. Eğer çok sık kullanıyorsan alma ile ilgili sıkıntı ve dirençlerin vardır. Sunulana karşı rafların veya kapasiten az geride olabilir. Belki. Belirsizlik ve ihtimal hesaplarını net görememe, tam karar verememe halidir. Sık kullanımı kararsızlıklara sebebiyet verir. Değil mi, değil mi? Dışarının ve başkalarının onayını almaya muhtaçlıktan dolayı söylenir. Sık kullanılıyorsa irade yetersizliğini azaltır, iradeyi zayıflatabilir. Sonra, özellikle ertelemek için söylenir. Sık kullanıldığında gelecek planı yapılması anlaşılır. Çünkü kişi sürekli kendini ve hayatı erteliyordur. Efendim, çocukluktan bu yana belki sana da büyüklerinle konuşurken efendim kelimesini kullanmayı öğrettiler. Oysa anlam olarak bilinir ki efendi yukarıda, efendiye kulluk eden yani efendim diyen aşağıdadır. Bu bir kulluk ve kullanılma ihtiyacının belirtisidir. Buyurun, bu kelimede karşındakinin emir alma isteğini ve talebini belirtip aslında birinden emir almak istiyorsundur. Çocuklara kibarlık ve saygı ifadesi olarak öğretilen bazı kelimeler onları daha da asileştirebilir. Buyurun efendim, emredersiniz, emriniz olur, başımın üstünde hay hay gibi ifadeler itaat ve kula kulluğa götüren ifadelerdir ki içeride isyan frekansını arttırır. Bu kelimelerin kullanılması insanı robotlaştırıp köleleştiren titreşimleri oluşturur. Peki, eğer her söylenene peki diyorsan kendin için faydalı ve zararlıyı ayırt edemiyorsundur. Kendi ego sınırlarını çizemediğin için kendini korumasız hissediyor ve başkalarına yaranabilmek için hayır diyemiyorsundur. Artık yeni başladığını düşündüğün işlerde bile geçmişten bir maya olarak geçmişin enerjisini tekrar etmek ve arkaya dönüp bakmak istiyorsundur. Bu sebeple de geçmişten hep bir artık ve yarım iş bırakıyorsundur. Mecburen zorundayım. Mecburen ve zorundayım kelimelerini sık sık kullanıyorsan çalışmak ve ilerlemek için Uyarılara ve dürtülere ihtiyaç duyuyorsundur. Mecburiyetin tutsaklığının esaretidir. Kalp ve damar sistemlerine dikkat etmek yerinde olur. Fedakarlık ettim. Fedakarlık kelimesini sıkça kullanıyorsan kurban rolünü fazlasıyla benimsemişsindir. Mağduriyetinden karlılık elde etme çabasındasındır. Bu yapıdaki insanların bedenlerinde romatizma rahatsızlığına rastlama olasılığı yüksektir. Çok istiyorum. Bir şeyi çok istediğini sürekli tekrarlıyorsan istediğin o şey olmaz. Neden? Çünkü çok demek aslında burada yok demeye dönüşür. Bir şeyi çok isteyemezsin. Bir şeyi sadece istersin ve o siparişi verdiğinde her neyse o olur. Çok ile aşırıya gitmeyi seçiyor olmanın nedeni emin olamama frekansından kaynaklanır. Bu da istiyormuş gibi yapma halidir aslında. İstediğin şeyi kendinden biraz daha uzağa etmek için çok kelimesini kullanırsın. Çok istemek aslında kendini kandırmaktır. Ben o kadar çok istiyorum ki ama olmuyor. İfadesinin altında ben bunu istemiyorum ve bunun olması beni memnun etmez düşüncesi yatar. Korkuyorum, korkarım. Korkuyorum ya da korkarım kelimelerini sıklıkla kullanıyorsan korunmaya ve korkuyla güdülmeye ihtiyacın vardır. Bu nedenle böbrek üstü bezleri ve kanda oluşan hastalıklarla karşılaşma ihtimali yüksektir. Ayrıca hayatta köklenmekle ilgili problemler de söz konusu olabilir. Köklenme sorunu küfür ya da kaba kelimeler kullanarak konuşmana neden olur. Gözaltı kararmaları ve böbrek hastalıkları da bununla ilgilidir. Mesela asansörde kalmaktan korkuyorum diyorsun. Hiç merak etme, hem de sen içindeyken bozulacak bir asansöre denk gelebilirsin. O halde ben de asansöre hiç binmem, olur biter dediğinde ise ya karanlık bir odada ya da anahtarı kaybedilmiş bir mekanda kapalı kalır, taşıdığın korkunun yansımasıyla bir noktada buluşursun.